Alanya'da bisikletiyle yolun karşısına geçerken motosikletin çarptığı 67 yaşındaki yaşlı adam olay yerinde can verdi. Kaza saat 14 sıralarında Mahmutlar Mahallesi D400 karayolu üzerinde meydana geldi. İlçe merkezine seyir halinde olan 29 yaşındaki Özgür Ö idaresindeki henüz plakası öğrenilemeyen motosiklet, bisikletle yolun karşısına geçmek isteyen 67 yaşındaki AK'ye çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle Özgür Ö ve AK yola savruldu. Kazayı gören çevredekiler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları kontrollerde AK'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Kazayı yaralı olarak atlatan motosiklet sürücüsü ise sağlık ekipleri tarafından ambulansla Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Burada tedaviye alınan Özgür Ö'nün hayati tehlikesinin olmadığı belirtildi. Talihsiz adamın cansız bedeni ise jandarma ve savcılık incelemesinin ardından morga konuldu. Jandarma kazayla ilgili soruşturma başlattı.